Selamun aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar diliyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu perşembe günümüzde mübarek olsun, bereketli olsun, muhteşem olsun inşallah. Değerli misafirler, bir Çat Kapı programında, muhabbetinde yine sizlerle beraberiz. Bugün sabahleyin biraz erkenden kapınızı çaldık. Hocam, Abdülkerim Hocam şu anda müsaitti. Günde yoğunluğu olduğundan dolayı bir de bu vakitte misafirlerimizin kapısını çalalım bakalım nasıl güzel bir program olacak inşallah. Değerli hocam hoş geldin, sefalar getirdin.
Sayın hocam hoş bulduk. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hayırlı sabahlar diliyorum, bereketli bir sabah diliyorum inşallah.
Allah razı olsun. Şunu hemen bir sessize aldım ki hocam sıkıntı olmasın diye.
Tamam inşallah.
Günümüzü bereketli eylesin hocam.
Amin, amin inşallah. Evet, Abdülkerim Temizcan kimdir, neler yapar? Biraz kendinizden bahseder misiniz hocam? Buyurun.
Evet, hocam Konya doğumluyum. Hoca Cihan Selçuklu İmam Hatip Lisesi mezunuyuz. Daha sonra Elazığ Fırat İlitam İlahiyat mezunuyuz.
Evet.
15 yıldır Diyanet İşleri Başkanlığımızda İmam Hatip olarak görev yapmaktayım. İşte son bir yılda Konya İl Müftülüğümüz Diyanet Gençlik Merkezi'nde koordinatör olarak çalışmalarımız devam ediyor Sayın Hocam inşallah.
Allah kolaylık versin. Neler yapıyoruz bu ara? Ondan biraz bahsedelim. Bir sosyal medya çalışmalarınız olduğunu biliyorum. Bir ilçeleri ziyaretleri yaptığınızı biliyorum. Biraz da ondan bahsedelim hocam.
Hocam Ramazan öncesi hemen hemen birçok ilçemizi gezdik. Konya'mızın ilçelerini gezdik. İmam Hatip, müezzin, Kur'an kursu hocalarımıza yönelik gençlere nasıl yaklaşacağız? Gençliğe Değer Projesi, Diyanet İşleri Başkanlığımızın Gençliğe Değer Projesi var. Her imamın 10 tane en az gence sahip çıkması gerekiyor. Bunu nasıl başarabiliriz? Bu çalışmaları nasıl yürütebiliriz? Daha iyi bir şekilde özellikle bu pandemi döneminde sosyal medyayı nasıl kullanabiliriz? Bununla alakalı seminerlerimiz oldu. İl Gençlik Koordinatörü Başkanımız Ahmet Dinç Hocam, vaiz, Din Hizmetleri Uzmanı Hüseyin Çalık Hocam ve benle beraber 3 kişi birçok ilçeyi gezdik. Kalan ilçelere de inşallah Ramazan'dan sonra ziyaretlerimiz devam edecek. Ramazan'da sosyal medyaya ağırlık verdik. Hem İl Müftülüğümüzün YouTube, Facebook, Instagram sayfalarında iftara doğru programı var. İkinci olarak bizim Diyanet Gençlik olarak yapmış olduğumuz, Konya İl Gençlik Koordinatörlüğü olarak yapmış olduğumuz şifa sohbetleri var. Her gün ayrı bir hocamız saat 2.30'da Konya Diyanet Gençlik Facebook sayfasında canlı olarak sohbet yapıyor, program yapıyor.
Selam.
Daha sonra da 2 güne bir, 3 güne bir değişik hocalarımızın, mesela dün emekli il müftümüz Ahmet Poçanoğlu hocamızın hayatıyla alakalı bir söyleşi yaptık. Bu hayatla alakalı, hayat kıssalarıyla alakalı söyleşilerin de ayrı bir yeri var hocam. Tabii ki biz yeri gelecek tefsir dersi yapacağız, hadis dersi yapacağız ama yaşanmış bir hayat var. 50 yıl, 70 yıl, 80 yıl. Bu bir mücadele var, sabır var, şükür var. Buradan yola çıkarak bazı ayetleri anlamak, bazı hadis-i şerifleri anlamak gerçekten daha etkili oluyor. Şöyle bir tespit yapılmış. Yeryüzünde insan psikolojisi kıssa dinlemeye, hikaye dinlemeye adeta bayılıyor hocam tabiri caizse. Bundan dolayı Kur'an'ın bir yöntemi de budur.
Evet.
Yüce Rabbimiz Kur'an kıssalarıyla bize dersler verir, ibretler verir. Peygamberimiz de kıssalar anlatmıştır. Bundan dolayı biz de Konya'mızın değerli ilim ehlini, alimlerimizi, hocalarımızı, din-i mübini İslam'a hizmet etmiş olan büyüklerimizin hayatlarını acizane çekmeye çalışıyoruz. Veya bizatihi yaşıyorlarsa kendileriyle söyleşiler yapıyoruz hocam. Bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor inşallah.
O güzel hocam. Özellikle yaşayan hocalarımızla bu tarz Ahmet Poçanoğlu hocam emekli olmadan önce bazı hocalarımızla, Kur'an kursu hocalarımızla da birkaç tane bunu yaptığını hatırlıyorum. Hocamın açtığı o güzel yoldan devam edip o hocalarımızla hayattayken bir kayıt, bir tarihe not düşmek şeklinde bir güzellik gerçekleştirilebilir. Ahmet Poçanoğlu hocam merhum Nevzat Arabacı, Akıncı Bey dediği kendi ifadesiyle hocamla ilgili bir yazısı yayınlandı. Enteresan orada anekdotlar var, hatıralar var. O konuda da bir çalışma yapılabilir diye aklıma geldi. Hemen onu da paylaşıvereyim.
Doğru, doğru hocam. İnşallah.
İnşallah. Şimdi yoğunluğunu biliyorum. Bu çalışmalar devam ediyor. İnşallah bu artarak, bereketlenerek bu çalışmalar devam edecek. Hem bir dijital arşiv gibi de olacak bunlar ileride inşallah. Yani önceden nasıl ki hatıralar yazılıyordu veya işte yazılar yazıyordu kişi anılarını. Bunda bir çeşit dijital arşiv işlevi görecek inşallah. Evet, ABDÜLKERİM TEMİZCAN ne okuyor diyeceğim ama yeni Duman üzerinde bir kitabınız yayınlandı.
İnşallah.
Hem de ondan bahsedelim. Evet, kitabınızı yani bir görelim ve içeriğinden biraz bahsedelim hocam.
Hocam İslam'da adab-ı muaşeret, hayatın içinden edep notları. Hayatın içerisinden edep notları. Bu kitap çalışmamız hocam edeple alakalı. Malumunuz edep Allah'a karşı, ibadetlere karşı gösterildiğinde Allah katında müminin derecesini yükseltiyor. Müslümanlara karşı insani ilişkilerimizde edep hayatımızda olduğunda edep gösterdiğimiz zaman insanlar katında değerimiz oluyor. Bir işi yaptığımız kadar nasıl yaptığımız da çok önemli. Mesela ben namaz kılıyorum demek yeterli değil. Nasıl kılıyoruz? Yani namazın edebine dikkat ediyor muyuz? Tadili erkana dikkat ediyor muyuz? Edep ve adaba dikkat ediyor muyuz? İbadetin edep ve adabına dikkat etmek Sayın Hocam, o ibadetin kabulüne vesile oluyor. O ibadetin kabulüne vesile oluyor. Rabbim bu anlamda ibadetlerde evvela Allah'a karşı, peygamberimize karşı, meleklere karşı edebimizi daima, ahlakımızı muhafaza etmeyi nasip eylesin. Burada şöyle bir incelik var Sayın Hocam. İbadetlerin bazı alimler şöyle bir yorum yapmışlar. Yani ibadetlerin kabul olduğunun alameti nedir? Mesela hacca gittik geldik, kabul oldu diye hüsnü zanda bulunuyoruz. Bunun en önemli alameti hacdan sonra hayatı değişiyorsa bir kimsenin, ümreden sonra daha iyi oluyorsa yani daha güzel oluyorsa o haccının, ümresinin kabul olduğuna işaretlemişler. İşte biz de sosyal hayatın içerisinde insani ilişkilerimize, dürüstlüğümüze, doğruluğumuza, güvenimize dikkat ediyorsak yapmış olduğumuz ibadetlerin, kıldığımız namazın, tuttuğumuz orucun kabulüne işarettir veya o ibadetin hikmetini anlamışız demektir Allah'ın izniyle. Bu kitabımızda da hocam Allah'a karşı edepten tutun da insani ilişkilerimizde misafiri karşılama, misafirliğe gitme, bütün insani, beşeri ilişkilerimizde nelere dikkat edeceğiz? Mesela öğrencilerin dikkat etmesi gereken edep kuralları var hocam.
Evet.
Öğretmenlerin dikkat etmesi gereken hususlar var. Ben bunları acizane kitabımızın sonuna kaynakça diye belirttim. 18 tane yazdım buraya ama daha fazla da eserlerden istifade ettiğim oldu. Özellikle başta Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim baştan sona birçok edebi bize anlatıyor. Ondan sonra tabii ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifleri, İmam Buhari'nin Edebül Müfredinden, Riyazu Salihinden ve birçok eserden istifade ettim hocam. Mesela diğer kitaplardan şimdiye kadar çok edeple alakalı kitaplar yazıldı. Mesela Abdülfettah Ebu Gudde'nin aynı şekilde Adab-ı Muaşeret eseri var.
Hı hı.
Bu kitabın şöyle bir farkı var hocam. Bizim yazmış olduğumuz bu çalışmanın güncelledik. Yani yaşamış olduğumuz çağın gerekliliklerini göz ardı etmeden mesela Eskiden yazılan eserlerde komşuluk ilişkisine değinilmiş, müstakil evlerde oturulan komşuluklar biraz göz önünde bulundurularak anlatılmış, yazılmış.
Evet.
Biz şimdi modern dünyadan kentleşmeyle beraber apartman hayatında nelere dikkat etmemiz lazım? Yani bu yeni bir konu.
Evet.
Yani apartman hayatındaki komşuluk yeni bir konu olduğu için bu hususa değindik. Mesela telefonla iletişim Sayın Hocam. Nelere dikkat etmemiz lazım? Mesela sosyal medya ahlakımız. Şu anda vazgeçemediğimiz, yani hepimizin içinde mecbur bulunduğumuz ama bunu da en güzel şekilde kullanmamız gereken bir mecra. Bu sosyal medya ahlakında nelere dikkat etmemiz lazım? Evlilik adabı gibi, eşler arası, çocuklarımıza karşı.
Güzel.
Mesela Kur'an çocuk eğitiminde şundan bahseder bize. İşte öğlenleyin kaylule zamanı, geceleyin belli bir vakitte ansızın çocukların yatak odasına gelmemesi. O çocuklara kapıyı çalma edebini öğretmemiz gerektiğinden birçok surede, ayet-i kerimelerde Yüce Rabbimiz bahseder. İşte hocam acizane bütün bu konulara değinmeye çalıştık. Yaklaşık 44 tane falan konu başlığı var hocam.
Hocam telefon dedik mesela. Orada neler paylaşır mısınız? Neler paylaştınız? Buyur.
İsterseniz bu bölümü de hem açmış olalım hocam, hem de aklımıza gelmeyen yönleri de bu şekilde göstermiş olalım.
Tamam. Telefon ve sosyal medya bu çok önemli hocam son dönemde. Çünkü mesela bir haber yayınlanıyor sosyal medyada. Bu asparagas olabiliyor, yönlendirme olabiliyor, yayın olabiliyor. Bir bakıyoruz, hiç araştırmadan, incelemeden onun altına bazen birilerini küçüm düşürme adına yapılıyor haber. Hiç incelemeden, araştırmadan alta sanki olay gerçekmiş gibi her türlü hakaretinde yer aldığı yorumlar sanki olay olmuş, %100 olmuş gibi yazılıp gidiliyor. Bu açıdan sosyal medya ahlakı, telefon ahlakı önemli hocam. Buyurun.
Hocam telefonla iletişim adabı. Şimdi biz şöyle bir yöntem. İlk önce konuyla alakalı ayet var mı? Daha sonra Peygamberimizin hadisi var mı? Ehli hikmetten, alimlerin bu konuyla alakalı bir nasihati var mı? Bu minvalde gidiyoruz.
Hı hı.
En sonunda da güncelleyerek, günümüzden örnekler vererek en sonunda da öğrendiklerimiz bölümü var Sayın Hocam. O öğrendiklerimiz bölümünde de 2-3 sayfada anlatmış olduğumuz konunun özeti.
Hı hı.
Hani bu Riyazu Salihin'de de böyle bir metot var.
Evet.
Öğrendiklerimizde de madde madde sıralıyoruz. Burada da isterseniz öğrendiklerimizden madde madde özetleyiverelim.
Buyurun hocam.
Birincisi, akıllı telefonu toplantı halindeyken cuma hutbesi ve vaazı dinlerken kullanmamak gerekiyor. Şimdi bir toplantı içerisindeyiz. O toplantıda bir bakıyorsun mesela telefon çalıp duruyor veya kardeşimizin telefon çalıyor, çıkıyor. Veya vaaz verirken bizim başımıza geliyor hocam. Telefon çalıyor, kardeşimiz çıkıyor, giriyor. Soruyorsun mesela ne olmuş? Hocam işte birisi aramış, nasılsın diye sormuş. Şimdi her telefona toplantı esnasında çıkılmaması lazım.
Cuma hutbesi dinlerken telefonun kapatılması veya sessize alınması gerekiyor. Her bizi arayan anında bize ulaşacak diye bir şart yok.
Evet.
Toplantımızdan sonra geri dönüş yaparız. Geri dönüş yapmak çok önemli.
Yani müdür olabilir, amir olabilir veya çok önemli beklenen bir telefon olabilir belki. O birkaç istisna haricinde her telefon, yani daha sonra dönülebilir.
İstisna.
Yani siz aramış olabilirsiniz, ben aramış olabilirim. Hal hatır sorma için aranmış olabilir. O anda cevap verilmesi şart değil. Evet.
Ona da değindim hocam. Yani acil bir hastası vardır. Amiri arıyordur. Özel bir görevdedir. Özel bir görev vardır.
Tamam.
Onlar istisna.
Evet.
İkincisi, akıllı telefon daima açık olmamalı. Özel yerlerde konuşmanın uygun olmadığı zamanlarda ve ders çalışırken sessize almak gerekir. Akıllı telefonları ihtiyaç miktarı kullanmalı. Aşırıya kaçmamalı. Şimdi bu akıllı telefonlar da radyasyon yayıyor hocam biliyorsunuz.
Evet.
Yani özellikle yatarken mesela yanı başımıza koymamak, geceleyin yatarken uzak bir yere koymak, sessize almak veya tamamen kapatmak bu anlamda önemli. Şu çok önemli hocam, mahremiyet dedik ya. Şimdi mesela akıllı telefonlarda şu çıktı. İstediğimiz kişiyle konuştuğumuz zaman onun ses kaydını alabiliyoruz.
Evet.
Şimdi birisiyle mesela ben sizle özel bir şey konuşuyorum. Sizden habersiz sizin ses kaydınızı almam etik değil, ahlaki değil, doğru değil. Ancak müsaade alırsam, hani bir konu varsa, ilmi bir konu varsa, hocam müsaade ederseniz alıyorum desem doğru olur.
Hı hı. Evet.
Hatta YouTube'a düşen böyle çok ses kayıtları var. İşte filanca hoca başka bir hocayla alakalı şunu dedi. O hoca sonra çıkıp açıklama yapıyor. Ya ben o bana telefon açan kişiye o anda yolda giderken kafama geldiği gibi konuşuverdim. Konuştuğum kelimelerde hata var ama kesinlikle ses kaydı yapmaması lazımdı. Benim iznim olmadan sosyal medyaya yaymış gibi bu doğru bir davranış değil.
Evet.
Bir de şöyle bir hata yapabiliyoruz Sayın Hocam. Mesela aile içerisindeyiz. Eşimiz var, amcamız var, dayımız, aile içerisinde oturuluyor. Birimiz bir akrabamız aradı. Ondan habersiz sesini açmak, sesini mikrofona verip herkesin işitmesi.
Evet.
Bunu karşı tarafa bizim söylememiz lazım.
Açabilir miyim diye, ses dinletebilir miyim diye.
Şu anda seni de dinliyorlar. Burada herkes sesinizi açıyorum hocam müsaadenizle gibi söylemek lazım.
Hı hı.
Şöyle yapanlar var hocam. Yani bunu şakavari yapıyorlar ama bazı şakalar Müslümanların arasını açabilir. Açıyor da.
Evet. Evet.
Mesela sesini açıyor, onu yokluyor hocam. Mesela orada olan bir kişiye konuyu getiriyor. Ya bu Mehmet de geçen şöyle yapmış ya falan diyor. Halbuki burada kendisi Mehmet'in. Sesini açmış, ona pas atıyor mesela.
Hı.
O da anlamıyor sesinin açıldığını. Ya bırak diyorum Mehmet'i falan mesela. Mehmet şöyle yaptı, böyle yaptı. O anda bir anlık gaflette bir şey konuşuyor. Şimdi orada gülüşüyorlar ama şimdi o Mehmet'in kalbine bir nokta kondu. Ha, bu arkadaş benim hakkımda iyi yapmıyor gibisinde. Onun için ses açma izin alınması lazım. Ses kaydolma izin alınması lazım. Bu telefonla iletişimin bir adaptır. Hocam en önemli mesele telefonda.
Geçen Konya, burada kendisi de diğer odada şu anda il müftülüğündeyim ben. Vaiz Mehmet Hocam var fetvada. Mehmet Güneş Hocam'la bir yerdeyiz hocam.
Hı hı.
İkinci namazını kılıyoruz. İkimiz varız sadece. Hocam ikinci rekatta telefon çalmaya bir başladı. Mehmet Hocam da arayan çok olur fetva noktasında. Aramaya bir başladı hocam adam. Namazımız bitinceye kadar ama bizim namaz kalmadı tabii. Yani sonuna kadar çaldırıyor. Telefon otomatikman kapatılıyor hocam sonuna kadar çaldırınca. Bir daha arkasından. Arkasından bir daha selam verdik.
Açacaksın yani. Başka yolu yok. Açacaksın bu telefonu. <laughs>
Bu anda telefon hala çalıyor. Selam verdik. Mehmet Hocam açtı. Buyur kardeşim dedi. Ya hocam dedi şöyle bir sorun var dedi. İşte normal sıradan bir soru hocam. Oğlana zekat düşer mi? Torunuma zekat düşer mi? Vesaire.
Hı hı.
Şimdi zannedersiniz ki bir yangın çıkmış, bizden yardım isteyecek zannedersiniz. Öyle çaldırıyor adam sonuna kadar.
Evet.
Burada hocam bakın Peygamberimizin bir hadisini şimdi güncelleyelim. Yani ayetleri okurken günümüze göre nasıl anlamamız lazım? Hadisleri okurken nasıl anlamamız lazım?
Evet.
Bir hadisi şimdi güncelleyelim hocam. Allah Resulü buyuruyor ki bir yere gittiğiniz zaman kapıyı 3 kere izin alın. İçeri girmeden 3 kere müsaade alın. Eğer izin verilmezse çekin gidin. Yani
Yani zile 3 defa basın ya da 3 defa tıklatın.
veya 3 defa kapıyı çalarız veya 3 defa zile basarız. Şimdi aynı şey telefonun içinde geçerli Sayın Hocam. Bu hadis-i şerifi şimdi güncelledik. Akıllı telefonla bir hocamızı aradık 3 defa. Belki namazdadır, belki bir toplantıdadır, belki telefona ulaşamayacağı bir yerdedir. Çok çaldırmayın. 3 defadan sonra kapatmak. Daha sonra önemli ise yarım saat, bir saat sonra tekrar aramak daha uygundur. Mesela bir de son olarak şunu söyleyeyim hocam telefonla alakalı. Ses taklidi yaparak karşı tarafla dalga geçmek doğru bir davranış değil. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şaka dahi olsa yalan söylemeyin buyuruyor. Şaka dahi olsa yalan söylemeyin.
Evet.
İşte ses taklidi ederek karşı tarafı korkutmak. Hatta şimdi YouTuber'lar var. Rastgele telefonla arıyor, kameraya çekiyor, karşı tarafla dalga geçiyor mesela. Şimdi bunu sormak lazım. Bu ne kadar ahlakidir, ne kadar İslam'a uygundur, kul hakkıdır. Bunun üzerinde düşünerek hareket etmek lazım Sayın Hocam.
Eyvallah. Şimdi Meral Hanım toplu taşıma araçlarında konuşmaları gündeme getiriyor. Doğru. Yani işte bir şey konuşuyor. Orada herkes onu dinlemek zorunda kalıyor. Oysa böyle bir zorunluluğu yok kimsenin. Mümkün olduğu kadar yani toplu taşıma araçlarında eğer bir konuşulmak gerekiyorsa en kısa haliyle meramınızı anlatıp ondan sonra kapatmak. Hocam bir de bir şey var benim dikkat etmeye çalıştığım.
Buyurun.
Bir ziyarete gittiğimiz zaman veya bizi ziyarete geldiği zaman Onunla muhabbet devam ederken telefon çalıyor. Le, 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 le. Ondan sonra orada bazen yani muhabbeti kesiyoruz. Ya bakın bizim ayağımıza gelmiş veya biz gitmişiz. Yarım saat, bir saat yola gitmişsiniz belki bir sonuç, yani emek var. Canlı olarak gitmişsiniz. Bir telefon çalıverdiği zaman kusura bakma deyip açıyoruz. Oysa dediğiniz gibi çok önemli bir şey değildir. O aranmalar da önemlidir. Ama hal hatır sormadır veya işte başka bir şeydir. Buradaki şeyim de yani amirimizden ya da işte önemli olacağını düşündüğümüz kişiden olmadığı müddetçe orada da telefonu sessize almak, o arayan kardeşlerimize, arkadaşımıza o misafirimiz gittikten sonra tekrar dönüş yaparak onunla irtibat kurabiliriz. Bunu da önemsiyorum.
Hocam o
İkide bir telefon geliyor, kesiyor. Kusura bakma diyoruz. Ondan sonra telefona yöneliyoruz. Bu da dikkat edeceğim hususlardan diye düşünüyorum hocam.
muhabbet. Hocam gerçekten çok önemli bir konuya değindiniz. Biz de çalışmamızda, kitap çalışmamızda şu anda da ben başka yerdeyim. Benim telefon çalmıyor. <laughs> Telefonla başka yerdeyim.
<laughs>
Ya, kardeşlerimiz yanlış anlamasınlar tam bu konuyu konuşurken. Şimdi misafirliğe gittiğimiz zaman Sayın Hocam, bu misafirlik edebi de var burada. Şu konu çok önemli.
Hı hı.
Veya birisiyle muhabbet ederken Sayın Hocam. Ben sizle muhabbet ediyorum ama o kadar çok bazı kardeşlerimiz, üzülerek söylüyorum, akıllı telefon bağımlısı olmuş ki yani eline yapışık ikiz gibi hocam. Yani bizle konuşuyor ama eli telefonda bakıp yani ciddiye almıyor gibi.
Evet.
Karşı tarafı, muhatap aldığı kişiyi ciddiye almıyor gibi. Veya bir 3-5 kişi oturmuşuz, telefonla uğraşıyor. Bu doğru bir davranış değil. Orada anın kıymetini bilmek lazım. Bir misafir gelmiş, bir misafirliğe gitmişiz.
Evet.
Muhatabımızın gözlerine bakarak konuşma yapmamız lazım Sayın Hocam.
Doğru. Hocam teşekkür ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'de ilk aklına gelen ve hemen veya daha sık anlattığın ayet-i kerime hangisi hocam?
Hocam Yüce Rabbimizin Fussilet suresinde Estağfirullah ve la testevil hasenetu ve seyyi'e idfa' billeti hiye ahsenu fe izellezî beyneke ve beynehu adâvetun keennehu veliyyun hamîm. Sadakallahu lazim. Doğru ile iyilik ile kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel şekilde sav, bir de bakarsın sana kötülük yapmak isteyen kişi senle candan bir dost oluvermiş.
Evet.
İnsani ilişkilerimizde, komşu ilişkilerimizde belki bize ters davranan, bize veya bize öyle gelen bir kimseye bir ikram yapıvermemiz, bir kapısını çalmamız, bir hediye vermemiz gönülleri yapacaktır. Gönülleri tamir edecektir.
Hı hı.
Özellikle şu pandemi döneminde bu 17 günlük evlerde olacağımız bu zaman diliminde de İsar kavramını hocam, yani başkasına iyilik yapma noktasında daha fedakar olmalıyız. Özellikle yaşlı teyzelerimiz, amcalarımız, aynı apartmanda yaşadığımız kişileri muhakkak en azından telefonla arayalım, ihtiyaçlarının olup olmadığını soralım inşallah.
İnşallah. Hadis-i şeriflerden ilk önce hemen diline gelen ya da sık anlattığın hadis-i şerif nedir hocam?
Hocam Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyuruyor. Mellem yed'ullahe subhanehu kaddibe aleyhi. Her kim Allah'a dua etmezse Allah o kimseye gazap eder. Yani dertlerimizi, sıkıntılarımızı, problemlerimizi Rabbimize çokça arz etmeliyiz, söylemeliyiz kıymetli hocam.
İrtibatı koparmayacağız yani Rabbimize.
Evet.
Sahabeden hangisi daha yakın, hangisini daha yakın hissediyorsun? Hangisini daha rol model alıyorsun hocam?
Hocam Hazreti Enes'e karşı, yani dört halifenin tabii ayrı bir yeri var. Ama son zamanda bir Hazreti Enes'in hayatına çalışmıştım. Hazreti Enes'e karşı ayrı bir muhabbetim var. Yani bütün sahabelerin ayrı bir değeri var. Ama Hazreti Enes radıyallahu anh küçük yaştan itibaren Resulullah'ın ahlakıyla ahlaklanması, onun terbiyesinden geçmesi ve Resulullah'tan sonra da en uzun yaşayan sahabelerden. Yani 120, 100, 103 bir rivayette vefat ediyor.
Hı hı.
Yani Hazreti Enes'i tabi'in görüyor hocam, tebe-i tabi'in görüyor. Birçok nesle, kendisinden sonra birçok nesle dini mübini İslam'ı ulaştırıyor. O vefat ettiği zaman ilmin yarısı gitti diyorlar.
Evet.
Tebe-i tabi'in dönemleri. Allah ondan razı olsun. Hazreti Enes'e karşı muhabbetimiz var hocam.
Amin. Eyvallah. Hocam teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Veda cümlelerinizi alalım, muhabbetimizi tamamlayalım inşallah.
Ben teşekkür ederim. Hocam Rabbim vatanımızı, milletimizi, alem-i İslam'ı her türlü kötülüklerden muhafaza eylesin. Bu hastalığı savsın. Kardeşlerimiz morallerini bozmasınlar. Bu bizim için bir itikaf olsun, bir Kur'an'a yöneliş olsun bu kapanma. Daha sonrasında Rabbim inşallah daha düzlüğe bizi çıkaracak. Maddi, manevi refaha, huzura inşallah Rabbim kavuşturacak. Ümit vaat.
İnşallah. Hocam teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Güzel bir muhabbet oldu. İnşallah önümüzdeki süreçte yazarıyla kitap söyleşilerinde bu kitabı da bir konuşma ortamı, zemini oluştururuz inşallah.
İnşallah Sayın Hocam. Allah razı olsun.
Evet, teşekkür ediyorum. Değerli misafirler, çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızla, beğenilerinizle ve takip ederek bu muhabbetimizi beraber gerçekleştirdik. Allah razı olsun. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bereketli bir gün diliyorum. Allah'a emanet olunuz muhabbetlerimle.